Bekleyin aşkolarım.
Bu mesela sürekli haktan, hukuktan, kadın haklarından işte ay yok ona şöyle buna böyle mesela konuşuyor.
Bir dakika dinleyin.
Ama bir tane videosuna denk geldim ve bir ırka ırkından dolayı hakaret ediyor.
Sonuna kadar da konuşacak. Öncelikle Mika ile kişisel problemim asla yok. Ama herkes benim bu videoyu etiketlediği için cevap verme gereksinim duydum kendimde. O ne kadar benimle ilgili konuşsa da ben kimseyi bir hedef haline getirmem. Çünkü bu ülkede azınlık halinde olan insanların birlikte olup birbirini yüceltmesi gerektiğini düşünüyorum. Bahsettiği video yok. Bulan olursa beni etiketlesin. Önce ona, sonra hepinize özür dileyeceğim. Çünkü yaptığım yanlışı kabul edebilecek bir insanım. Ama asla öyle bir video yok. İkincisi de Özge Can'la ilgili bir video paylaşmamış. Müslüman olduğunu iddia edip Çin'deki Müslümanlarla ilgili asla konuşmamış. Uygulamada zorbalık gören insanların hiçbiriyle asla ama asla korumamış insanların benimle ilgili konuşması bana çok komik geliyor. Umarım bir gün hep beraber birbirimizi yücelttiğimiz bir dünyada yaşarız.